Merhabalar sevgili Motor bir Türkiye takipçileri. Sizlere şu anda Bodrum'dan sesleniyorum ve buraya arkamda da görmüş olduğunuz Nissan Micra'nın test sürüşü için geldik. Dikkat ederseniz yeni Nissan Micra demedim çünkü araç aslında çok yeni değil. Neden? Bir üç yıldan biraz daha fazla oluyor tanıtılalı ve Avrupa'da da yaklaşık iki buçuk üç yıldır satışta zaten bu araç. Ama yine de bir bakalım neler değişmiş. Eski Nissan Micra'yı hatırlıyorsunuzdur. Böyle tombiş, yuvarlak hatlı, şirin bir araçtı. Artık ondan hiçbir eser kalmamış. Gördüğünüz gibi bayağı bir dinamik tasarımlı olmuş. Koskocaman farlar var. Avrupa'da L E D'ler de var ama Türkiye'ye L E D gelmiyor maalesef. Ön panjuru görüyorsunuz, bayağı bir büyümüş ve tipik Nissan panjuru diyebileceğimiz bir hal almış. E, tamponun altında çok güzel önce bir sis farları var. Artı böyle splitter, çift parçalı splitter'ı andıran bir kısım da var. Güzel görünüyor. Yan bölümüne geçtiğimizde aracın burada bazı tanıdık şeyler görüyorsunuz ama tanıdık şeylerden önce şurada bir çok güzel bir çizgimiz var. Görüyorsunuz, karakter çizgisi. Aracın ön panjurundan başlıyor, stoplarına kadar gidiyor. Çok şık gösteriyor aracı, dinamik gösteriyor. Tanıdık şeylerden bir tanesi buradaki yan aynalar görüyorsunuz. Renault Clio'dan tanıdık. Bu araç zaten Clio temelleri üzerine geliştirilmiş. Yalnız Clio dördün üzerine geliştirilmiş. beşin değil, onu söyleyeyim. Jantlar Clio'nunkine bayağı bir benziyor. on altı inç çaplı bu arada bu araçtaki jantlar. Artı bakın arka kapı kolları C sütununa gizlenmiş. Artı bu C sütununun görünümü benim hoşuma gidiyor. Yani uzaktan baktığınızda özellikle bayağı bir yani geliştirmiş aracı bence. Infiniti modellerine benziyor biliyorsunuz. Infiniti de Nissan'ın lüks markası, alt markası. Arkaya geçtiğinizde daha da dinamik bir görünüm görüyorsunuz. Stoplar ok şeklinde tasarlanmış. Şöyle yakından baktığınızda bagaj kapağı camının altında spoilerimsi bir oluşum görüyorsunuz. Üstünde de zaten e, spoilerin kendisi bulunuyor. Ve bayağı da hoş görünüyor. Yalnız şunu söyleyeceğim. Sanki şu tamponda biraz daha siyahlık e, katılabilirmiş gibilerinden hissediyorum ben. Biraz daha güzel görünürmüş gibi geliyor bana. Sanki çok gövde rengi olmuş gibi duruyor. Hatta şundan yakından bakalım. Burada karbon fiber benzeri bir kaplama var. Şık görünüyor. Görüyorsunuz. Sis farını da ortaya almış Nissan. Yalnız dikkat edin, aracın en alt noktasında bulunuyor bu. Arkadan e, geri geri gelirken bayağı bir dikkatli olmanızda yarar var. O küçük mantarlara vurmayın, aman diyeyim, çatırt diye gider. Şimdi isterseniz hazır buradayken şöyle bir bagaja bakalım. Bagajda yine çantamız var. üç yüz litre hacimli bir bagajımız var. Koltuklar, arka sırtlıklar iki parça olarak yatırılabiliyor ve bin dört litreye kadar genişliyor bu bagaj. Yanlarda enteresan bir şeyler yok, görüyorsunuz. Davlumbazlar var. Aşağıya bakalım. Oo, zeminin altında bayağı bir boş yer var ama yedek lastik yok. Şişirme kiti bulunuyor gördüğünüz gibi. Evet, isterseniz hemen bir iç mekana göz atalım. Şöyle güzel bir kapatalım şuradan. Hafif bir bagaj kapağı var bu arada, onu söyleyeyim. Hemen arkaya geçelim.
Evet. Arkada aslında çok bahsedilecek bir şey yok. Bir avantajını söyleyeyim, güzel bir özelliğini. B sütunu ve tavan gayet açık renkli bir döşemeye sahip. Bu da içinizi açıyor biraz. O da lazım. Çünkü yan camlar özellikle arkaya doğru biraz küçülüyorlar. Artı bir de karartılmışlar. Hem avantaj hem dezavantaj. Bir tane Japon otomobili hastalığını söyleyeyim. Sürücü koltuğunun arkasında cep yok. Ön yolcu koltuğunun arkasında var bir tek. Neden bilmiyorum. Diz mesafesini görüyorsunuz. B segmentinde daha ileri var. Baş mesafesi konusunda da daha ileri var. Neredeyse değiyor başım gördüğünüz gibi burada. Hatta saçımı değdirebiliyorum böyle çok dik oturursam. Öndeki iki koltuğun arasında arka taraf için bir havalandırma ızgarası veya U S B portları yok. Yalnız bir boşluk var. O boşluğun içinde de derin sayılabilecek bir bardaklık bulunuyor. Burada kol dayanağı da yok. Zaten görmüşsünüzdür ya da görmemişsinizdir. Çünkü bulunmuyor. Oturma pozisyonumuzun bayağı bir yüksek olduğunu söyleyebilirim. Ön kafalıklar bayağı bir uzun yerleştirilmiş olmasına rağmen neredeyse üstlerinden görebiliyorum. Ön koltuklar da yeterince alçaklar. Biz de bayağı yüksekte konumlandırılmışız. E, güzel yani oturma pozisyonu. Rahat ettiriyor size. Ama yani daha geniş diz mesafesi sunanlar var. Bu arada ön koltuk benim sürüş pozisyonumda. Ben de bir yetmiş yedi boyundayım. Artık biliyorsunuz nasıl olsa. Evet, durum böyle. İsterseniz öne geçelim bir de. Evet. Ön tarafa geçtiğimizde haberlerin iyi olduğunu söyleyebilirim. Gayet modern bir görünüme kavuşmuş yeni nesil Nissan Micra. Öncelikle direksiyon simidinden başlayalım. Şimdi alt kısmı düzleştirilmiş, gayet güzel, e, deri döşenmiş, ortası da göbeği de küçültülmüş, sportif görünümlü Nissan direksiyon simidimiz var bu araçta da. Yalnız şunu söyleyeyim, bizde bu donanım Qashqai ve X-Trail'de geldi öncelikle. Ama e, bu direksiyon simidini ilk kullanan Nissan modeli bu. Yani Micra. Yani düşünün ne kadar geç geldi aslında Qashqai ve X-Trail'den önce gelmesi gerekiyordu. Sade görünümlü bir gösterge panelimiz var. Ortasında büyük ve renkli bir yol bilgisayarımız bulunuyor. Sağdaki ve soldaki havalandırma ızgaralarımız yuvarlak. Bunlar da Renault'a göz kırpıyorlar bu arada, Clio'ya. Kaliteye gelelim hemen. Yukarıda yumuşak plastik yok. Ortalarda e, sahte deri döşeme var. Yalnız e, ön konsol üstü yumuşak plastikle kaplanmış ve aşağıda da yine e, kapıların iç, içinde olduğu gibi ve sağ dizinizin sürücü için sağ, e, ön yolcu koltuğu içinde sol dizinizde olduğu gibi yumuşak malzeme var. Deri görünümlü. Ve şöyle de bir parantez açayım. Bu malzeme dış mekan rengine göre uyarlanabiliyor. Şu anda test araçlarının tamamında bej renkli seçmişler. Aynı renkten e, koltuklar üzerinde de var. Dikkat ederseniz zaten böyle içeriği biraz daha rengini açmış, böyle siyahtan e, kurtarmış. İşte bunu diyorum. Her araç bunu yapsın. Ne kadar güzel görünüyor. Ne kadar İç açıcı görünüyor. Neyse, parantezimizi kapamadan önce yıl sonunda ya da iki bin yirmi yılında bordo ve turuncu renklerde de alabileceksiniz bu trim parçalarını. Dokunmatik ekranınız gayet güzel görünüyor. Güzel adapte etmişler. Böyle hafif çıkık yapmışlar. Şık görünüyor. Dijital klimanız var. Aşağıda bir U S B portunuz, bir on iki volt soketiniz var. Otomatik şanzıman, start stop düğmeniz burada. E, Platinum donanımlı olduğu için burada kol dayanağınız yok. Bir üst donanım paketinde buraya kol dayanağı da geliyor. Onu da sizlere şu sırada gösteriyor olmalıyız. Nasıl? Güzel değil mi? Gayet güzel. Teknolojiyi kullandık. Evet, aracın içi gayet hoş. Ön bölümde en azından. Hatta şu trim parçalarını bile beğendim. Onlar da Clio'ya biraz göz kırpıyorlar. Ha, yalnız beğenmediğim şeyler var. Yine Nissan. Sadece bu cam tek dokunuşla açılıp kapanabiliyor. Diğerleri açılıp kapanamıyor. Ama en azından aydınlatmışlar hepsinin düğmesini. O da bir gelişmedir. İsterseniz yola çıkalım. Bakalım sürüşü nasıl Nissan Micra'nın. Evet, şimdi unutmadan sürüşle ilgili olmayan iki şey söyleyeyim size. Birincisi torpido gözü. on litre hacimli bir torpido gözümüz var. Ve yani o kadar güzel tasarlanmış ki hiç girintisi çıkıntısı falan yok sağında solunda. Çok kullanışlı. İkincisi Bose ses sistemimiz var ve sürücünün kafalığında iki tane hoparlör var. Böylece gayet güzel bir ses deneyiminiz, müzik deneyiminiz olabiliyor aracın içerisinde. Özellikle B segmentinde çok da sık görünmeyen bir şey. Bir başka çok görünmeyen bir şey B segmentinde üç yüz altmış derece kamera. Evet, yani bu bir pick-up değil ama üç yüz altmış derece kameranız var. Sağında, solunda, önünde, arkasında kamera var aracın. Yalnız önde park sensörünüz yok. Arkada var bir tek. Olsun. Her tarafta kamera olduktan sonra pek de önemli değil. Şimdi Clio dördün temellerini taşıyor dedik Nissan Micra. Direksiyon sisteminden başlayalım hemencik isterseniz. Birazcık hissiz, birazcık da fazla yumuşak geldi ama sonuçta şehir içerisinde kullanılmak öncelikli tasarlanmış bir otomobil olduğundan çok da laf etmeyeceğim. Ayrıca şanzımanı da yine şehir içi için güzel bir şanzıman. Otomatik şanzıman C V T. Evet, Japon otomobili ve C V T aşkları. Ah ah. Ee, ve bu C V T'nin manuel modu da yok. Direksiyon arkasında da e, tuşlarınız yok, kulakçıklarınız yok. E, vites kolunda da bir şeyiniz yok. Yalnız bir spor modunuz var ki L yazıyor ona da, low gear'ı alıyorsunuz yani. Bağırmaya başlıyor. Bilmiyorum duyuyor musunuz şu anda ama iki binden dört bin beş yüze çıkıyor birden devirler ve bağırmaya başlıyor. E, hazır bağırma derken e, motordan alakalı bir konuşalım diyorum. Şimdi Avrupa'da bu aracın bir litre hacimli motorunun, üç silindirli bu arada motor ve turbo beslemeli benzinli. bir litre hacimli motorunun yüz on yedi beygir güç, overboost'la iki yüz Newton metre tork üretebilen bir versiyonu bulunuyor ama Türkiye'ye gelmiyor. altı ileri vitesli manuel şanzımanlı bu araç. E, Türkiye'ye gelen bir litre hacimli motor yüz beygir gücünde ve manuel şanzımanda ki beş ileri vitesli manuel şanzıman yüz altmış Newton metre tork üretebilirken otomatik şanzımanla tork seviyesi yüz kırk dört Newton metreye düşüyor ve ben niye diyorum? Çünkü öncelerde hatırlarsınız Qashqai'de çift kavramalı şanzıman yokken C V T vardı ve C V T'li versiyon yüz altmış beş Newton metre torku karşılayabiliyordu.
Niye şimdi bu karşılayamıyor? Tamam. Kızmayacağım, kızmayacağım, kızmayacağım. Bayıldığım bir şeyini söyleyeyim. Resmen Navara'dan <laughs> alınmış e, güneşlikleri var. Yani şu anda en alçak pozisyonda oturuyorum ve boy bir yetmiş yedi, yani çok da yukarıda değilim. Ama yolu tamamen kapatabiliyorum bununla. Gerçekten işlevsel. Bu arada Navara demişken aracın maksimum sürati yüz yetmiş yedi kilometre saat, sıfır yüz de on üç saniye. Bu da yüz doksan beygirlik Navara'nın performans olarak, otoyol performansı olarak daha iyi olduğunu gösteriyor. Tamam, bu araç bir yarış aracı değil ama Navara da değil yani. Sonuçta araziye çıkabilen bir ticari Navara'da. Koltuklar bayağı bir rahat ama yan destekleri pek iyi değil. Yol tutuş hiç fena değil. Yalnız süspansiyon bana bir tık sert geldi. Hatta yaylar sert, amortisörler orta sert diyeyim. Yani ama toplamı birazcık sert olmuş bence Türkiye yolları için. Hafif hafif sekiyor araç. Sert olan bir başka şey de fren pedalı. Bayağı bir sert yani, hiç Japonlardan beklenmedik sertlikte. Japonlarda genelde uzun stroklu yumuşak pedallar vardır. Ama bunun <laughs> fren pedalı bayağı bir sert ve kısa stroklu. Yani ucundan iki santim bastığınızda tutmaya başlıyor. Zaten şimdiye kadar da daha çok basmam gerekmedi. bir litre motorun yakıt tüketiminden bahsedeyim. Bodrum'da havalimanından aldık. Otele kadar elli kilometre kullandık ve altı nokta iki litre bölü yüz kilometrelik bir ortalamayla tamamladık yolculuğumuzu. Biliyorsunuz yolu işte otoyol tarzı bir bölümü var. yüzde yüz otuz arasında gidiyorsunuz. Ondan sonra dağ yolu benzeri yerlerden geçiyorsunuz falan falan. Yalıkavak'a kadar gittik altı nokta iki ile. Ha, görüşünden bahsedelim bu arada aracın. üç yüz altmış derece kamerası var dedik. Başka da ilerletmedik bu meseleyi. üç bin dokuz yüz doksan dokuz milimetrelik bir boya sahip araç. Hadi bir de plakalık diyelim. Tamam, dört metrenin biraz üstüne çıkıyor plakalıkla beraber. Ama yani gayet kompakt bir araç. Eskisinden daha uzun, daha geniş ve daha alçak bir yapıya sahip. Zaten o sayede de hem daha sportif görünüyor hem de iç mekanı bayağı bir daha genişlemiş. Yalnız tabii tavan alçaldığı için arkada baş mesafesi biraz daralıyor demiştim. Görüşte büyük bir problem yok aslında. Ben şu anda en alçak pozisyonda oturuyor olmama rağmen yani kaputu görebiliyorum mesela, öyle diyeyim. Çaprazda zaten yan aynalar Clio'dan alınma yan aynalar biraz bana doğru yerleştirilmişler. Onun için çapraz görüş gayet güzel. Kelebek camı var burada. Ee, yani yan görünüm de hiç fena değil. Yalnız tabii arkada bir dar bir cam var ve geniş C sütunları var. O nedenle arka çaprazdaki görüşünüz biraz sınırlı ama zaten park manevralarının kolaylığından bahsettim. Her tarafta kamera var. Arkada da park sensörünüz bulunuyor. İzolasyondan da bahsedeyim. Rüzgar sesi izolasyonu fena değil. yüz beş yüz on kilometre saat gibi rüzgar sesi almaya başlıyor içeri. Lastik sesi izolasyonu bayağı bir güzel yapmışlar. Motor sesi ortalamalarda ama ben motor sesini beğendim. Yani izolasyonu çok iyi değil ama duyması gayet eğlenceli bir motoru. üç silindirli bir motor, böyle metalik ses veriyor. Benim hoşuma gitti açıkçası. Aa, bu arada iki şeyden bahsetmeyi unuttum. Büyük ihtimalle soracaksınız. Ee, arkada disk fren değil. Daha önce de belirttiğim gibi Clio'nun dördüncü neslinde olduğu gibi. Artı fiyatlar. Manuel şanzımanlı bir tek araç getiriyorlar. O da giriş paketiyle yüz dokuz bin liradan başlıyor fiyatı.
E, ve otomatik şanzıman on bin lira farklı alınabiliyor bu donanım paketinde. En üst donanım paketi de yüz elli bin lira, yüz kırk dokuz bin dokuz yüz lira demişler. Zaten fiyatların detaylarını şu anda görüyor olmalısınız ekranda. İlk sürüş videomuzun sonuna geldik. Yalnız size bir sormak istiyorum. Sizce hangi B segmenti hatchback daha şık? Bu segment artık bayağı bir kalabalık. Nissan Micra'mız var yeni, Renault Clio'muz var, Hyundai i yirmimiz var, Toyota Yaris'imiz var, Ford Fiesta'mız var, Volkswagen Polo'muz var, efendime söyleyeyim Seat Ibiza'mız var, yani Peugeot iki yüz sekizimiz var, kardeşi Opel Corsa'mız var. Hangisi sizce daha güzel görünüyor? Bence Nissan Micra'nın şansı bayağı bir büyük birinci olmak için. Ama sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Evet, aşağıda yorumlarda görmek istiyorum ve her zaman olduğu gibi kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi veya beğenmediyseniz beğenmemeyi ihmal etmeyin. Hepinize iyi sürüşler.